Evet, Kripto Akademi'den herkese merhaba, ben Baykuş. Dostlar, öncelikle İstanbul'a geçmiş olsun, depremi ben bile Ege'den hissettim. Ama en çok üzüldüğüm şey insanların toplanabileceği açık alanların artık neredeyse hiç kalmamış olması. Uzmanları dinlediğimde tehlikenin tamamen geçmiş olmadığını söylüyorlar. Kaçıp sığınabileceğimiz yerlerin olmaması da gerçekten düşündürücü. Yine de hepimizin bu sürece hazırlıklı olmasını candan diliyorum. En azından deprem çantalarımızı güncel tutabiliriz. Umarım bu süreci en kısa sürede ve can kaybı olmadan atlatabiliriz. Şimdi dostlar, bu videoda Bitcoin'e kısa bir güncelleme yapacağız. Akşam saatlerinde ise yavaş yavaş altcoin videolarına geçmeyi planlıyorum. Henüz sürecin çok başındayız. Biraz da erken başlatıyoruz. Sonuç olarak burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'da günlük zaman diliminde daha henüz günlük bulutu geçmiş değiliz. Onun dışında Bitcoin dominansı oldukça yüksek seyrediyor. Yani Bitcoin sert bir düzeltme yaparsa altcoin'ler yine yerle bir olabilirler. Ki altcoin'ler zaten yerlerin dibinde sürünüyorlar. Günlük zaman diliminde şu anda total sadece bulutun içerisine girmeyi başardı. Bu bizim için olumlu bir işaret. Ama görmüş olduğunuz gibi daha bunların da günlük zamandaki bulutlarını geçmeleri gerekiyor ki resmiyet kazanabilelim. Onun dışında Tether şu anda günlük zaman diliminde bulutun içerisinde. Bu da harika bir durum. Ethereum dominansı ise Tenkan'ını geçti. Yani daha en zayıf ve ilk sinyalini burada Ethereum dominansında görebiliyoruz. Peki hal böyleyken biz altcoin'lara neden başlıyoruz? Döngü bazlı başlıyoruz ve daha sonra burada bazı teknik onaylarını da bekliyor olacağız. Şimdi hızlıca bir Bitcoin güncellemesine geçelim. Mevcut durumu birlikte değerlendirelim. Akşam saatlerinde ise altcoin içerikleriyle yeniden birlikte olacağız. Lütfen videonun altına merak ettiğiniz altcoin'ları yazın. Bir önceki videoların altına bırakmış olduğunuz yorumlarla birlikte hepsini değerlendirmiş olalım. Evet, şu anda Bitcoin günlük zaman dilimindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda henüz bulutun üzerinde seyrediyoruz. Burada bulutun üst hattı doksan bir bin beş yüzlerden geçiyor. Şu anki fiyatımız ise doksan iki yüz seksenler. Aslına bakarsanız bir iki gün içerisinde buradan Tenkan'dan tekrar bir onay almamız bizim için harika olur. En azından bulutun içerisinde bir tur onay almış oluruz. Ondan sonra tekrar yukarı kırılım, daha doğrusu bulutu geçmesini bekleriz. Onun dışında Bitcoin iyi gidiyor. Hiç fena durumda değiliz. Hatırladığınız üzere bizim bu boğa kanalına geldik ve bu bölgede bir düzeltmeyle karşılaştık. Bu oldukça normal çünkü bu hatlar gerçekten çok güçlü işleyen hatlardır. Şimdi dört saatlik zaman diliminde geldiğimde görmüş olduğunuz gibi buradaki Tenkan değerimiz doksan bir bin beş yüz, yani günlük zaman diliminin bulutunun üst hattı. Bugün boyunca bu değeri takip etmek zorundayız. Buranın altına salıp salmaması bizim için önemli. Eğer o değerin altına salmıyorsa o zaman yarından itibaren buradaki günlük zaman dilimindeki bulutu geçmiş olabiliriz. Ya da dediğimiz üzere buradaki Tenkan'dan da bir onay alma ihtimalimiz var. Bitcoin boğa grafiğimize geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu hafta itibariyle birazcık daha büyütelim. Artık yukarı yönlü sağlam haftalık mumlar kaydetmeye başlıyoruz. Aynı zamanda momentum göstergelerimizde dipten pozitif bir kesişim içerisinde. Yani şu an için her şey yolunda ve önümüzdeki haftalarda e, şuradaki en azından değeri tekrar göreceğimizi beklerim. Orası da yüz dokuz bin, hatta yüz on bin. Yani eğer Mayıs ayında bir çöküş gelecekse gelmeden önce e, yeni bir A T H yapmış olabiliriz ama çok yukarılarda bir A T H değil.
E, zaten buralarda da yüz dokuz bine yakın bir noktadaydık. Eğer şu noktayı görecek olursak o zaman buralar yüz on bindir. Yani hemen hemen yeni bir A T H ama çok fazla ileri gitmediğimiz halde. Olsun, bu sorun değil, bu piyasalara olan güveni tekrardan tazeleyecektir. İşte böyle bir hamle sonrasında da Mayıs ayında bir düzeltme bekleyeceğiz. Ve asıl hacimli, e, yükselişler ise o Mayıs ayındaki, eğer gelecekse o düzeltme sonrası olur. Çünkü genelde piyasamız adına böyle sert yükselişler gelmeden önce öncelikle bir sert düzeltme yapar piyasamız. Bir süreci erken başlattık ama tabii ki önümüzde bazı handikaplarımız da mevcut. Onun dışında gap boşluklarımızı hatırladığınız üzere bakın tam şu noktalarda bir, e, şu noktalara kadar salınım yapılmış. Şimdi de yine bu kırmızı kutucuğun içerisindeyiz ama artık buradaki değerleri güncellememiz gerekiyor. Ve güncellediğimizde ise grafiğimiz bu şekilde. İşin güzelliği buradaki boşluğu şimdiden kapatıyor olmamız. Görmüş olduğunuz gibi doksan bir sekiz yüzlere kadar salabilir. Bizim günlük zaman dilimindeki bulutun üst hattı ise doksan bir bin beş yüz. Yani oldukça güzel ve sağlıklı bir, e, hareket görüyoruz bugün. Kaldıraçlar tarafına geldiğimizde piyasada şu anda düşüş baskısı hakim. Ama şu noktada yükseliş beklentisi, yani long pozisyonlar da mevcut. E, buralarda doksan bir yedi yüz, yani şuraları bir silkeleyip ardından tekrar yukarı gitme ihtimali var piyasamızın. Yani şu an itibariyle beklentimiz de o şekilde. Önce şurayı bir lik etsin, daha sonra gelip yukarıda bu bölgelerde, e, tasfiye edebileceğini bekliyorum şu anki grafik görüntüsü itibariyle. Onun haricinde Bitcoin adına söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Bakalım doksan bir beş yüzlerin üzerinde kalacak mı? Eğer bu değerin üzerinde kalabilirsek tekrar yukarıya hızlı bir şekilde, yani hacimli bir şekilde gidebiliriz. Ya da aksi takdirde günlük zaman diliminde buradaki Tenkan'dan da bir onay almak isteyebiliriz. Bakalım bu bugün itibariyle birazcık daha belli olacaktır. En kötü ihtimalle, e, yarına kadar bu netleşmiş olacak. Evet, şimdilik benden bu kadar. Akşam saatlerinde tekrar görüşene dek kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.